Merhaba arkadaşlar, bugünkü konumuz e, paralel levhalar. Sizlerle beraber bu konuyu işleyeceğiz. on birinci sınıf konusu, aynı zamanda A Y T konusu olan paralel levhalardan e, sevgili gençler, üniversite sınavında soru gelme ihtimali olan yerlerden bir tanesi. E, paralel levhalar arasındaki elektrik alan, potansiyel ve yüklü parçacığın hareketini inceleyerek e, konumuzu bitirmiş olacağız. E, İlk baş şöyle bir e, sayfada düz bir anlatım yapmak istiyorum. Arkadaşlar iki tane paralel levhayı karşılıklı bir şekilde aldığımız zaman şöyle hemen çizelim, iki tane paralel levha karşılıklı bir şekilde. Bunları daha sonrasında hatta şöyle gösterelim. Birazcık daha şöyle çizmeye çalışalım. Şöyle çizmeye çalışalım. Sevgili gençler şu şekilde aldık. Paralel levhalarımızı, karşılıklı olan levhalarımızı bir adet pile bağladık. Bu pilimiz bize burada potansiyel fark sağlıyor ve pil sayesinde arkadaşlar levhalarımız elektrik yükleriyle yüklenmiş olacak. Örneğin bu levhamız artı uca bağlandığı için artı yüklerle yüklenirken bu levhamızsa eksi uca bağlandığı için eksi yüklerle yüklenmiş oluyor. Buraya artı Q, buraya da eksi Q şeklinde gösterebiliriz ve artıdan eksiye levhalar arasında düzgün bir elektrik alan elde etmiş oluyoruz. Gördüğünüz gibi elektrik alanımız paralel levha içinde düzgün bir şekilde olmakta. Levhanın dış yüzeyinde ise, dışarıda ise arkadaşlar elektrik alanlarımız bu sefer parabolik olmakta şu şekilde ki bunlara artık düzgün maalesef diyemeyiz sevgili gençler. Şöyle geldiğinde gösterebiliriz. Eksi içeride elektrik alan düzgün ve her yerde aynı iken paralel levhaların dışında bir yerlerde ise arkadaşlar elektrik alanımız düzgün olarak söyleyemeyiz. Çizgilerin birbirine paralel olmasından da elektrik alanının düz olduğunu, düzgün olduğunu anlayabiliyoruz. Peki biz noktasal yükün elektrik alanını nasıl buluyorduk? Sizlerle beraber hemen onu inceleyelim. Elektrik alan şu şekilde bulunuyordu. K bir Coulomb sabitimiz vardı. Q bölü Q bölü aradaki levhalar arasındaki uzaklığın karesiyle buluyorduk arkadaşlar. Levhalar arasındaki uzaklıksa şu şekilde gösterebiliriz. Şöyle hemen koyalım. D mesafesi şeklinde levhalar arasındaki uzaklığı göstermiş olduk. Elektrik alanı bu şekilde noktasal yük için bu şekilde hesaplıyorduk. Peki noktasal yükün arkadaşlar potansiyelini, yani burada uyguladığımız potansiyel bu şekilde olmakta.
Noktasal yükün potansiyelini nasıl hesaplıyoruz? Hemen ona beraber bakalım. K, Q bölü D ifadesiyle bulduk arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu iki, iki ifade birbiriyle çok fazlasıyla benzer. Eğer bu iki formülü birleştirmeye kalkarsam ki aradaki fark, fark ettiyseniz sadece ve sadece D'nin karesinden gelen bir farktır. Bu ikisini eğer formülü birleştirirsem şunu elde edebilirim arkadaşlar. Eğer bu potansiyeli bir D'ye bölersem, ki bu bölüm D buraya kare olarak gelmiş olacağı için elektrik alanı elde etmiş olacağım. Yani sonuç elektrik alan volt bölü aradaki uzaklık D şeklinde çıkarmış olduk. Potansiyelin birimini biliyorsunuz arkadaşlar, volt idi. Uzaklığın birimi metre idi. Elektrik alanının birimi de volt bölü metre şeklinde çıkarabiliriz. Şöyle yazdık. Elektrik alanı bulduk. Peki neredeki elektrik alan bu? Her bir noktadaki elektrik alanı arkadaşlar. A noktasında da aynı, B noktasında da aynı, C noktasında da her bir noktanın elektrik alanı arkadaşlar bizim için eşit şeklinde söyleyebiliriz. A, B, C şeklinde söyleyebiliriz. Peki her noktanın elektrik alanı eşitken bulunduğu potansiyelle eşit mi? Sizlerle beraber buna bakalım arkadaşlar. Yeni bir sayfa açalım hemen. Şöyle kareli bir düzlem yaparsak bizim için daha da güzel olacaktır. Hemen ilk karşılıklı iki tane levhamızı yerleştirelim. Şu şekilde karşılıklı iki levhamızı yerleştirdik. Bir voltaja bir pile bağladık. Aralarında D kadar bir mesafe olduğunu da gösterdik ve bu mesafeyi dört parçaya bölmüşüz. Sevgili gençler, her yerdeki elektrik alanının aynı olduğunu biliyoruz ve birkaç tane örnek olsun diye hemen bu levhayı artı uca bağladığımız için uzun çubuk artı uç demekti. Burası artı, burası eksi yüklenmiş olacaktır. Artıdan eksi elektrik alan çizgilerimizi de çizdik. Gördüğünüz gibi hemen üzerine de E ile belirtelim elektrik alan çizgilerimizi. Ve buradaki arkadaşlar sizlerle beraber şimdi potansiyeli inceleyelim. Her yerin potansiyeli bu sefer birbirine eşit değil. Zaten artı kısım yüksek potansiyel, eksi kısımsa düşük potansiyeli belirtecektir ve pil burada bize potansiyel fark sağlayacak şeklinde söyleyebiliriz. Peki örneğin mesela burada atıyorum yirmi voltluk bir pil bağladığımızı varsayalım. Bu yirmi voltluk pili bağladığımız zaman bu noktaların potansiyelleri nasıl olacak her bir noktanın, buna bulabilir miyiz diye düşündüğümüzde şu şekilde yapabiliyoruz. Arkadaşlar burası eksi on voltluk bir potansiyel var iken karşı tarafta ise artı on voltluk bir potansiyel olmalı. Fark ettiyseniz yirmiyi direkt kullanmadım ama aralarındaki fark artı on ile eksi on arasındaki fark tam olarak yirmi volt yapmakta. Ve burasını artı potansiyel olduğu için artı şeklinde yazdım. Burayı da eksi potansiyele sahip olduğu için eksi şeklinde yazmış oldum. Ve fark ettiğiniz üzere arkadaşlar yirmi ile pardon eksi on ile artı on arasında dört eşit bölme şeklinde kareli bölmüşüm. Elektrik alan çizgisi hizasında hareket edersek potansiyelimiz değişecek, iş yapmış olacağız. Eğer elektrik alana dik hareket edersek potansiyelimiz değişmeyecek, iş yapmış olmayacağız. O zaman biz şunu şu şekilde yazabiliriz. Mesela bu noktanın potansiyeli yirmi parça olduğu için yirmiyi dörde bölüyorum arkadaşlar. yirmi voltumuz dört parça olduğu için yirmiyi dörde bölüyorum. Her birimde beş voltluk bir atlama söz konusu. Örneğiniz burası eksi beş volt. Burası sıfır volta sahip. Şöyle yazalım. Burası artı beş volta sahip. Burası ise arkadaşlar artı on volta sahip şeklinde yapabiliriz. Hocam üstteki bir noktada ne olacak? Burası da beş volta sahip, artı beş şeklinde yazabiliriz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi elektrik alanı düşey doğrultudaki potansiyeller her bir noktada eşit iken elektrik alanla seyreden durumda, yani yatay paralel durumda seyrettiğinde arkadaşlar potansiyellerin hepsi birbirine e, potansiyeller azalarak devam etmekte elektrik alan çizgisi doğrultusunda. Dik iken değişmemekte, elektrik alan çizgisi doğrultusunda azalmakta olduğunu söyleyebiliriz. Potansiyeli de bu şekilde anlattığımıza göre artık arkadaşlar yüklü bir parçacık içine konumlandırarak biz e, parçacığın hareketini sizlerle beraber inceleyebiliriz. Bunun için ben burada modülden yararlanacağım. Hemen şöyle bir modüle geçiş yapalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar elektrik alan ifadesi çizilmiş. Elektrik alan içeride düzgün, dışarıda düzgün bir elektrik alan yok. Ve burada arkadaşlar şöyle bir durumdan bahsediyor. Hemen ben şuna da gösterelim. Yüklü bir parçacığa elektrik alan içerisinde uygulanan kuvvetlerden bahsetmekteyiz burada. Elektrik alan çizgisi çizilmiş. Elektriksel kuvvet uygulanırken artı yüklü parçacığa artı artı gideceği için sağ tarafa uygulanırken yer çekimi de eğer var ise yer çekimi uyguladığı kuvvet de aşağı doğru ve bu ikisinin kuvvetinin bileşkesi doğrultusunda hareket etmekte yük. Aynı şekilde eksi yüklü cisme ters yönde bir kuvvet uygulanmakta ve ağırlığı, yani yer çekimi etkisi olduğu için ikisinin bileşkesinde ivmeli hareket yapmakta yükümüz şeklinde söyleyebiliriz arkadaşlar. Evet, şimdi burada bir örneğimiz var.
Elektrik alan K ve L noktasının elektrik alanı ile K ve L noktasının elektrik potansiyellerini hakkında bilgi istiyor. Bizden sıralamamızı istiyor kısacası. Ve biz demiştik ki elektrik alan levhaların içinde her zaman için arkadaşlar her yerde aynıydı. Burası artıya bağlı, burası artı, burası eksiye bağlı, burası eksi yüklenen bir levha ve elektrik alan çizgileri artıdan eksiye doğru olacaktı ve her yerde eşit büyüklükteydi. O zaman K ve L noktalarının elektrik alanları eşit büyüklükte oldukları için Adana, Bursa, Edirne seçeneğini elerim. Denizli ve Ceyhan kalmış olur. Potansiyel olarak da arkadaşlar sizlerle beraber biraz önce bakmıştık. Eksi levhanın potansiyeli düşük, artı levhanın potansiyeli daha yüksek olduğu için ve K noktası artıya daha yakın olduğu için K'nın potansiyeli L'den daha büyüktür. Bu yüzden cevabımız Ceyhan şeklinde yapabiliriz. Evet. Şimdi burada bir güzel sorumuz daha var. Arkadaşlar hem yer çekimi hem de elektrik alan sayesinde uygulanan kuvvetten birazcık bahsetmiş olacağız. Şimdi beraber yapalım. Diyor ki M kütleli artı Q yüklü parçacık levhalarda şekildeki gibi dengelidir diyor. Buna göre levhaların uçları arasındaki potansiyel farkı veren bağla-, bağlantıyı istiyor. Şimdi dengedir ifadesi benim için çok önemli. Birazcık daha büyütebilirim. Dengedir ifadesi benim için çok önemli. Çünkü ben buna üzerine uygulanacak kuvvetleri belirleyeceğim ki elektrik alanından dolayı bir elektriksel kuvvetim var. Bir de arkadaşlar yer çekiminden kaynaklı ağırlık kuvvetim var. İki tane kuvveti belirleyeceğim ve bu kuvvetler etkisini de dengelemeye çalışacağım. Şimdi hemen levhamızdan başlayalım. Artı yüklü levha, eksi yüklü levha ve artı artıyı yukarı doğru iteceği için yukarı doğru bu arkadaşımıza ki elektrik alanda bu tarafa doğru, onu da gösterelim hemen elektrik alanımızda. Elektrik alan doğrultusunda bir kuvvet uygulanacaktır. Peki bu uygulanan kuvvetin büyüklüğü neye bağlı? Elektrik alana ve yükümüzün büyüklüğüne bağlı. Bunu da F E C şeklinde ezberleyebiliriz arkadaşlar. Şu şekilde gösterelim. Elektriksel kuvveti gösterdik. Vektörel ifadedir. Üstüne şapka koyabiliriz. Ama çok fazla karışmasın diye ben o kadar detaya girmeyeceğim. Bir de cismimizin ağırlığı var arkadaşlar. Ağırlığımız ise aşağıya doğru olmakta. Onu da aşağıya M G ifadesi ile şeklinde olduğu gibi sizlere gösterebilirim arkadaşlar. Sistem dengedeyse eğer bu iki kuvvet büyüklük olarak birbirine eşit olması gerekecektir. Eşitlediğimiz zaman arkadaşlar elektrik alan çarpı yük eşittir cismin ağırlığı olması gerekmekte. Şimdi biraz önce öğrenmiştik. Elektrik alan bağlanan potansiyel bölü aradaki levhalar arasındaki uzaklığa bağlıydı. iki volt bölü üç D çarpı Q eşittir M G şeklinde yapabiliriz.
Levhaların arasındaki uçlar arasındaki potansiyel farkı veren ifadeyi istiyor. Yani bizden şu iki V ifadesini diğerleri cinsinden istemekte arkadaşlar. iki V'yi çekersek iki V eşittir üçü karşıya atmış olacağız. üç D çarpı M G, Q da karşıya bölüm olarak geçecek şeklinde cevabımızı bulabiliriz. üç M G çarpı D bölü Q şeklinde cevabımızı bulmuş olduk arkadaşlar. Cevabımız sanırım Edirne şeklinde söyleyebiliriz. ikiyi niye karşıya atmadık? Çünkü zaten iki voltluk potansiyel, bunu arıyoruz yani. Bunu diğerleri cinsinden arıyoruz. O yüzden bu şekilde yapabiliriz. Şimdi arkadaşlar elektrik alanının değişkenlerine tekrar sizlerle beraber bakalım. Levhalar içerisindeki. Tekrar hemen şöyle bir çizim yapıyorum. Şimdi pilimiz var. Levhaları yükledik. Art, eksi. Elektrik alanımızı oluşturduk. Ve e, levha arasındaki mesafeyi D'yi de koyduk. Şimdi formülümüzü tekrardan yazdık. Bu durumda ben daha yüksek voltajlı bir pil bağlarsam, voltajı arttırdığım için arkadaşlar elektrik alanı ne olacaktır? Artacaktır. Veya pil takılıyken aralarındaki mesafeyi küçülttüğümde, aralarındaki mesafeyi küçülttüğümde, bunu da farklı renkte göstermiş olalım. Aralarındaki mesafeyi küçülttüğümde yine formülden görüyorsunuz ters orantı, yine elektrik alanımız ne olacaktır? Artacaktır. Şöyle bir basitçe bir bakalım. Levhaları birbirine yaklaştırdığım zaman arkadaşlar artı eksi daha yakınken birbirine daha fazla çok çekmek isteyecektir. Bundan dolayı pilden yeni yükler gelerek arkadaşlar daha fazla yüklenmesine sebebiyet verecek. Daha fazla yüklenmesi de elektrik alanı arttıracaktır. Aslında buradaki elektrik alanının asıl mevzusu arkadaşlar, levhalar arasındaki elektrik alanının asıl mevzusu yük yoğunluğudur. Yük yoğunluğu. Arkadaşlar dikkat etmemiz gereken durum. Aslında formülümüz burada potansiyel ve uzaklığa bağlı gibi gözüküyor. Fakat elektrik alan aslında yük yoğunluğuna ve levhalar arasındaki maddenin, ki biz şu an hava veya boşluk varsayıyoruz ki hava ile boşluğun arkadaşlar dielektrik sabiti, yani elektriksel geçirgenlik sabiti eşittir. E, bu şekilde düşünebiliyoruz. E, ve buradaki elektrik alan dediğimiz gibi yük yoğunluğuna ve aradaki maddenin arkadaşlar dielektrik katsayısına bağlıdır.
Levhalar arası levhalar arası konulan madde cinsine bağlıdır şeklinde söyleyebiliriz. Buraya daha yalıtkan maddeler konulduğunda elektrik alan arkadaşlar azalmaktadır. Daha e, havadan daha yalıtkan maddeler konulduğunda elektrik alan azalmaktadır. Yük yoğunluğu arttıkça elektrik alan artmaktadır şeklinde söyleyebiliriz. Hemen bununla ilgili sizlerle beraber bir soru tasarlayalım. Sorumuz şu şekilde olsun. Bir levha aldık. Farklı bir renkte hemen boyayalım arkadaşlar. Bir levha aldık. Bu levhamızı e, sevgili gençler elektrik yükledik. Şöyle şöyle şöyle. Dört tane koymuşuz. Karşıya dört tane yerleştirelim hemen. Elektrik yükledik. Aradaki mesafe D kadar. Diyoruz ki şimdi arkadaşlar, bu levhayı yükledikten sonra bu şekil bir olsun. Levhayı yükledikten sonra pili aradan çıkaralım. Yani yüklenmiş levhamız yükleri koruyarak yan tarafa çizelim. Pili çıkarmış olduk. Elektrik alanımızda herhangi bir değişiklik olur mu? Hayır, olmaz. Elektrik alanımız yine burada olduğu gibi elektrik alanımız yine aynı elektrik alana sahip. Burada aynı elektrik alan şu an için var. Pil zaten bir kere potansiyel ve yük verdiği için artık elektrik alan değişmeyecektir. Peki şu an aradaki D mesafesini arttırır veya azaltırsak, D mesafesini arttırır veya azaltırsak elektrik alanda ne gibi bir değişim olabilir? Bu tip sorularda nasıl yapacağız? Arkadaşlar pili çıkarttıktan sonra elektrik alanda değer e, D değerini arttırdığımızda sakın bu formüle gitmeyin. Eğer bu formüle giderseniz bir sıkıntı yaşarsınız. Çünkü bu formüle göre D değerini arttırdığımız zaman sanki elektrik alanımız azalacak gibi durmakta. Ama biz ne düşünüyoruz? Potansiyeli sabit düşünüyoruz. Pil takılı olmadığı için buradaki potansiyelimiz artık sabit değildir. Bundan dolayı direkt bu şekilde yapmak mümkün değil. Ama elektrik alanının orijinalde neye bağlı olduğunu biraz önce söylemiştik. Yük yoğunluğuna bağlıydı. Ben levhalar arasındaki mesafeyi arttırırsam arkadaşlar yük yoğunluğu değişmeyeceği için elektrik alan değişmez.
Hatta bu formülümüze de geri dönecek olursak arkadaşlar, buradaki D mesafesini arttırdık. Biz artı ile eksiği birbirinden uzaklaştırıyoruz. Artı ile eksiği birbirinden uzaklaştırmak için benim iş yapmam gerekecek. E, iş yaparsam sistemin enerjisi hatırlıyorsanız artıyordu. E, sistemin enerjisi de aynı oranda artacağı için, hatta bu iki artış birbirini götürdüğü için bakınız bu formülden de elektrik alan ne çıktı arkadaşlar? Yine sabit şeklinde çıktı olarak söyleyebiliriz. Söz konusu durum pil çıkarıldıktan sonra levhalar arasındaki uzaklığı değiştirseniz dahi elektrik alan değişmiyormuş. Neden? Çünkü yük yoğunluğunda herhangi bir değişiklik olmamakta. Hocam biz burada artırırsak levhalar arasındaki mesafeyi, levhalar birbirinden uzaklaştırır için arkadaşlar artı eksi birbirine yeteri kadar çekemeyecek ve bundan dolayı tekrar pile geri dönüş gerçekleşecek. Pile tekrar geri dönüş gerçekleştiği için de yük yoğunluğumuz azalacak, elektrik alanımız azalmış olacak şeklinde tanımlayabiliriz arkadaşlar. Şimdi modüldeki sorulardan biraz daha devam edelim. Evet, burada anlattığımız konunun hemen bir adet sorusu var. Özdeş levhalar arasındaki şekildeki bir yüklüymüş levhalar. Diyor ki burada bir elektrik alan şiddetimiz E bir. Buradaki elektrik alan şiddetimiz ise E iki olarak verdik. Biz bunları yüklemişiz daha önceden. Pil yok fark ettiyseniz. Ve arkadaşlar şimdi diyor ki elektrik alanların oranı nedir, kaçtır diye sormuş arkadaşlar. Olayımız neydi? Elektrik alan aslında yük yoğunluğuna ve aradaki materyale bağlıydı. Arkadaşlar aralarında aynı materyal var, aynı boşluk var, hava var. Yük yoğunluğu olarak bakarsak arkadaşlar burada Q kadar yüklenme söz konusu. Bunları tek bir Q gibi düşünüyoruz. Burada ise de yüklenme mevzusu arkadaşlar iki Q kadar yük var. Yani buradaki yük yoğunluğumuz daha fazla. Hatta tam olarak iki kat daha fazla. O yüzden buradaki elektrik alan şiddetimiz bir E olarak tasarlarsak buradaki elektrik alan şiddetimiz iki E olarak tasarlayabiliriz. Aradaki mesafe D'ye bağlı değil. Çünkü bir potansiyel, sabit bir potansiyel veren pilimiz yok. Bundan dolayı arkadaşlar cevabımız bir bölü iki şeklinde gelecektir diyebilirim. Evet, burada yine bir kuvvet ve denge sorusu var arkadaşlar. Elektrik alanı içerisinde kuvvet ve denge var. Bunu sizlerle beraber yapalım. İp gerilmesinin büyüklüğünü M G cinsinden istiyor. Hatta elektrik alan olmadan da bu soruyu çözebiliriz muhtemelen. Birazcık büyütelim. Şöyle.
üç M kütleli Q yüklü parçacık yüklü paralel levhalar arasında şekildeki bir dengedeyken ipteki gerilme kuvvetinin büyüklüğü T oluyormuş. Buna göre T'nin büyüklüğü ne kadardır diye sormakta. Evet arkadaşlar, hemen burası artı yüklü, burası eksi yüklü. Artıdan eksiye elektrik alan çizgilerimizi çizdik. Ve sanırım tahminim bu arkadaş eksi yüklere gitmek istediğine göre artı yüklü şeklinde düşünebilirim. Aşağıya doğru bir adet ağırlığımız M G şeklinde yazıldı. Bir de bu arkadaşı sağ tarafa doğru götürmek isteyen elektriksel alan kaynaklı kuvvetimiz da bu şekilde yazıldı. F E C şeklinde öğrenmiştik. Bu arkadaşın elektriksel kuvvetini hem elektrik alanla hem de kendi yük büyüklüğüyle değişkendi. İp gerilmesinin ne kadar olduğunu sormakta. Fark ettiyseniz de ip de burada, hatta üçüncü bir çizgiyle onu da gösterelim. Gördüğünüz gibi evet arkadaşlar, üç kuvvet etkisi altında dengedeyse eğer bu üç kuvvetin bileşke, vektörel bileşke toplamı sıfır yapmalı. Bunun için üçgen yöntemi kullanabiliriz. Örneğin şu şekilde yapabiliriz. Aşağıya doğru bir ağırlığımız var. Uç uca ekleme yöntemiyle aşağı doğru ağırlığımız elektriksel kuvveti şu şekilde ucuna ekleyebiliriz. Elektriksel kuvveti F, elektriksel kuvvet, onu da şöyle yazalım. F şeklinde. Ve bunu dengeleyecek üçüncü kuvvetimiz ise ip. Bakınız bir döngü oluşturdum. Çünkü döngülerin, vektörlerde döngülerin toplamı sıfırdı arkadaşlar. Bu da T ipimiz. Buradaki elli üç derecelik açıyı görüyorsunuz. Aynı şekilde burası da elli üç derecelik bir açı. doksan derece ve otuz yedi derece olmakta. Bu bizim geometriden bildiğimiz bir üçgen. üç, dört, beş üçgeni arkadaşlar. doksanın karşısını beş K şeklinde ifade edebilirim. elli üçün karşısını dört K şeklinde ifade edebilirim. otuz yedinin karşısını ise üç K şeklinde ifade edebiliriz. Ondan sonra şu yorum yapabiliriz arkadaşlar. üç K bir M G yaparken beş K ise ip gerilmesi yapmakta. Buradan bir oran orantı kurduğumuzda arkadaşlar K'lar birbirini götürdü. Burada T'miz kaldı biraz daha. Şöyle beş K, beş K'mız kaldı. Biraz daha güzel yazalım. Şöyle K'lar birbirine götürdü. Buradan T'yi çekersek eğer T eşittir arkadaşlar beş bölü üç M G kadarlık bir kuvvet etkisinde olacaktır şeklinde. Cismin ağırlığını üç M kütle olarak verdiği için arkadaşlar üç M G'yi ben yazmayı unutmuşum. Buraya tekrar üç M G olarak tamamlarsak şöyle üç M G'sini de yazalım. üçler birbirini götürdüğü için cevabımız beş çıkacaktır şeklinde söyleyebiliriz. Arkadaşlar elektrik alan konusunda benzer sorular bulunmakta. Bundan sonraki konumuzda elektrik alan levha arasında yapılan iş konusundan devam ederek elektrik alan konusunu tamamlayacağız. Bu dersimizde bu kadarlık bir konu anlatımıyla bitirmiş olduk arkadaşlar. Hepinize görüşmek dileğiyle.